Bir önceki videomuzda yönetişim nedir diye sormuştuk.
Evet.
Şimdi Cantekin Ertekin Bey ile IT Governance Türkiye'yi konuşacağız.
Türkiye'yi konuşacağız.
Cantekin Bey, önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki bahsedeyim. Yaklaşık 8 yıllık bir iş tecrübem var. İngilizce işletme okudum. Sonrasında iş planlama ve özellikle denetim tarafında tecrübe kazandıktan sonra son 3 yıldır da IT tarafında, özellikle dijital tarafta çalışıyorum. Dijital tarafta da özellikle teknoloji yönetişimi ağırlıklı olarak görev alıyorum. Teknoloji stratejisi ve yönetişimi konularında danışmanlık veriyorum bu alanlarda. Yaklaşık 3 yıl önce yüksek lisans yaparken bir çekirdek kadro ekip arkadaşlarımızla bilgi paylaşımı yapmaya başladık. Bu bilgi paylaşımı yaptıktan sonra dedi ki bir süre sonra bu bilgi paylaşımını, bu bilgi havuzunu bir çatı altında toplayalım dedik ve pandemiyle birlikte kurulan o dijital organizasyonların bir tanesi de biziz. IT Governance Turkey. 2020 yılın başında kurulduk. Hemen birkaç tane fiziksel etkinlik organizasyondan sonra maalesef pandemiyle karşılaştık. Pandemiyle karşılaşmanın bize artısı şu oldu. Tabii ki dijital kaynaklardan, dijital kanallardan istediğimiz kadar üyemize erişim sağlayabildik ve ürettiğimiz değeri gerçekten insanlara çok hızlı bir şekilde ulaştırmayı başarabildik. IT Governance Turkey nedir peki? IT Governance Turkey, öğren, geliştir, paylaş felsefesiyle yola çıkmış, bilgiyi satılabilir değil, paylaşılabilir bir formaya hedefleyen, forma dönüştürmeye hedefleyen, teknoloji odaklı, kar amacı gütmeyen bir organizasyondur. Bizim esas derdimiz üretmek ve ürettiğimiz bu değerden insanlara aslında faydalanmasını sağlamak. Çünkü biz baktığımız zaman bu İngilizce'de çok net bir şekilde altını çizilen bir kavram var. Information ve knowledge. Biz maalesef bazen Türkçesini çevirirken ikisini de bilgi olarak çeviriyoruz ama birisi bilgi, birisi birikim. Bilginin içerisindeki o pure data, bilgi ve birikim olarak aslında bunlar çevriliyor. Değişiyor artık oradaki trend. Birikimin içerisinde de emek var. Biz bilginin satılabilir değil, paylaşılabilir bir formda olması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden de ürettiğimiz tüm değerden herkese mümkün mertebe fayda sağlamayı düşünüyoruz, planlıyoruz. 260'a yakın sektör profesyonel üyemiz var. 26 tane akademisyen üyemiz var. Buradaki akademisyen üyelerimiz genellikle hakemli dergilere makaleler yayınlıyorlar. Çeşitli olgunluk seviyeleri ve raporlar, makaleler yayınlıyorlar. Öğrenci grubumuz var. Burada da yaklaşık şu an 200'e yakın bir öğrenci grubumuz oldu. Bu öğrenci grubumuzda da sık ilgi alanlarına göre gruplara ayrılmış durumdalar. O öğrenci arkadaşlarımızı her sektörden o alanla ilgili, o disiplinle ilgili profesyonelimiz mentörlük yapıyor aynı zamanda ve çok kısa bir zaman öncesinde de bir teknoloji kampı yaptık. Yine buradaki öğrenci arkadaşlarımıza, buradaki 300'e yakın arkadaşımıza Aldık. Biz işte bir çeşitli sınavlardan, elemelerden geçirdik. 110 saatlik bir eğitim verdik. 26 farklı eğitmenimiz bu 110 saatlik eğitimle beraber 2 ayın sonunda teknoloji disiplinleriyle donatıp, çağımızın gerektirdiği gibi oradaki dijital gereksinimlerle donatıp bu işi gönüllü olarak kendilerine sertifikalarını teslim ettik. Buradaki teknoloji kampıyla.
Peki az önce dediniz ki bilgi satın değil paylaşılması dediniz.
Evet.
Peki bu bilgiyi üretenler ya da bu bilgi sahipleri ne yiyecek, ne içecek, nasıl yaşayacak?
Bilgi sahipleri şunu yapacak aslında. Bilgi aynı bir fabrikanın girişimindeki aslında ham madde gibi. Biz o bilgiyi alacağız. Bilginin üzerine kendi bilgimizi, kendi sentezlerimizi koyacağız. Bu bilgi o fabrikadan birikim olarak çıkacak. O zaman tabii ki oradaki kişi şunu diyebilir. Bu bilgide benim emeğim var ve bu emekle sen de eğer para kazanacaksan bunu tabii ki satabilirsin. Ama biz diyoruz ki o ilk başta o pür haliyle internette dolaşan hali paylaşılabilir olsun. Biz IT Governance Turkey olarak birikimimizi de tamamen aslında burada üyelerimizin ve herkesin aslında ihtiyaç duyan herkesin ilgisini sunuyoruz. Ama biz diyoruz ki en azından bilgi paylaşılabilir olsun. Bizim mottomuz buydu yola çıkarken.
Evet, şu anda önünüzde bir kitap duruyor, görüyorum.
Evet.
Teknoloji Yönetişimi ve Trendleri.
Yönetişimi trendleri, evet.
Bu kitapla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Tabii bu kitabı da bahsedelim. Bizim akademi ekibiyle birlikte, mentorlarımızla birlikte sıkı bir çalışmamızdan sonra dedik ki her bu konuda grubumuzda çeşitli disiplinlerin gerçekten konusunda uzman kişilerin yer aldığı bir grubumuz oldu. Bu alanda gerçekten kendimizi şanslı hissediyoruz. Bu kadar kişiyi bir arada bulmuşken dedik ki herkes bu konusunda uzman olduğu alanla ilgili teknoloji yönetişimi odağımızda bir kitapta bu uzmanlıklarımızı birleştirelim. Çoklu yazar yöntemiyle yazılmış 26 tane farklı yazarımızın uzmanlık alanlarını bir araya getirerek yönetişimle kesişme noktalarını, teknoloji yönetişimiyle kesişme noktalarına da değinerek bu kitabı çıkardık. Bu kitabı da ücretsiz olarak herkese elimizden geldiği kadar özellikle üniversite öğrencilerine, özellikle yeni mezunlara vererek buradaki farkındalığı aslında artırmak istiyoruz. Çeşitli STK'larla da işbirliği yaparak bu kitabımızı herkese mümkün olduğu kadar uğraştırmaya çalışıyoruz.
İşbirliği yaptığınız STK'lar arasında Bitekder de var galiba.
Evet, evet, evet,
Murat Göçer'in başkanlığını yaptı. Siz bu kitapla geçtiğimiz hafta Bitekder'in kahvaltısına katıldınız.
evet,
Oradaki ortam sizce nasıldı?
evet. Bitekder'de de gerçekten güzel bir ortam vardı. Zaten teknoloji dünyası Huni'nin aslında biraz daha ucu gibi şu anda. Özellikle belirli disiplinlerde çalışan insanlar çoğuyla zaten birçok kez birçok alanda kesişmiş ve birlikte projeler yürütmüş kişiler de hakim olduğu için bu kadar değerli insanı bir araya getirdiği için Bitekder'e de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bence harika bir etkinlikti. Bitekder de gerçekten kendi üyelerine değer katmak üzere kurulmuş ve gerçekten bu değeri kattığına inandığım bir organizasyon. İçinde de büyük mutlulukla yer alıyorum.
Peki bu kitaba öğrenciler dediniz, onlar nasıl ulaşabilecek ya da genel kapsamda IT sektöründe faaliyet gösterenler bu kitaba nasıl sahip olacaklar?
Tabii ki.
Bu kitaptan nasıl yararlanacaklar?
Bu kitaptan bizim www.itgovernanceturkey.com'a girerek orada bu kitabı soft copy'sini indirebilirsiniz. Tamamen soft copy halinde. Orada sitemize koyduk. Oradan indirerek PDF olarak inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda IT Governance Turkey'nin etkinliklerini de takip ederseniz gerçekleştirdiğimiz etkinliklerde de mümkün mertebe bu kitapları dağıtmaya çalışıyoruz hard copy olarak da.
Yakın zamanda bir etkinliğiniz var mı?
Evet, yakın zamanda bir teknoloji kampının ikinci versiyonu düzenlemeyi planlıyoruz. Bu teknoloji kampının imkanlar el verirse en azından bir kısmını fiziksel olarak gerçekleştirmek istiyoruz. Gerçekleştirirsek burada da yine üyelerimizle, ilgililerimizle bu kitaptan bol bol dağıtacağız.
Peki IT Governance'ın profili nedir?
IT Governance Turkey'nin aslında biz burada belirli kriterler koymadık. Belirli kriterlerden kastımız şuydu. Artık işte 5 yılı çalışmış kişiler ya da özellikle bir alanda çalışan kişiler olarak belirli kriter koymadık. Çünkü biz Z kuşağından da öğrenebileceğimiz, şu an öğrencilerden de yeni mezunlarda öğrenebileceğimiz çok şey olduğunu düşünüyoruz ki gerçekten de öğreniyoruz da. Aynı zamanda departmanların arasındaki o keskin çizgilerin de yavaş yavaş yok olduğunu gözlemleyerek, yani bir teknoloji uzmanının finans uzmanından da, bir insan kaynakları uzmanının teknoloji uzmanından da öğreneceği çok fazla iş var ve bütün süreçler artık birbirine yavaş yavaş entegre olmaya başladı. Tamamen ayrı bir iş maalesef hiçbir departman artık yürütmüyor. O yüzden biz böyle bir profil koymadık. İçerideki 260'a yakın üyemizin ama birçok çoğunluğu teknoloji alanında, yaklaşık %70'i teknoloji alanında üst düzey yönetici. Onun dışında yaklaşık %10'luk bir akademisyen kadromuz var ve yurt dışından katılan diğer sektörlerde çalışan üyelerimiz mevcut.
Peki IT Governance Turkey diyoruz. Bunun Avrupa'sı, Amerika'sı falan da mı var yoksa sadece Türkiye'ye kurulmuş ilk ayak burası mı?
Evet. Bunun aslında Amerika, İngiltere ve Asya'da organizasyonları, Güney, hatta Orta Doğu'da da yine bir tane organizasyon mevcut. Ancak bunlar ticari organizasyonlar. Bizim farkımız bu organizasyonlardan kâr amacı gütmeyen bir organizasyon olmamız.
Peki IT Governance profesyonel danışmanlık yapıyor mu?
Biz profesyonel, yani kar amacı güden hiçbir faaliyeti yürütmüyoruz. Buradaki yürütülen tüm faaliyetler gönüllülük esaslı ve kar amacı güdülmeden yapılan faaliyetlerdir. Çünkü bizim şöyle bir avantajımız var. Üyelerimizin zaten birçoğu alanında uzman kişiler ve uzun yıllardır sektörde çalışan kişiler olduğumuz için hepimiz zaten bizim tek derdimiz ürettiğimiz bu değerden birileri faydalansın.
Peki yakın gelecekte hedeflerimiz neler?
Evet, yakın gelecekte teknoloji kampımızı gerçekten büyütmek istiyoruz ve bunu gerçekten öğrencilerimize düzenli olarak bir hale getirmeye çalışıyoruz. Şu an şirketlerle işbirliği yapma üzerinde birkaç toplantı yapıyoruz. Bu toplantıları da gerçekleştirirsek bizim en büyük projelerimizden bir tanesi ülkemizin dijital istihdamına katkı sağlamak. Çünkü gerçekten her geçen gün üniversite mezunlarımızın sayısı artıyor ve şirketlerimizin de gerçekten bu alanda beklentileri de artıyor ve aradaki makas gerçekten açılıyor. Bizim derdimiz bu, o açılan makasa bir nebze olsun katkı sağlayabilmek. O çorbada bir nebze olsun bizim de tuzumuzu ekleyebilmek. O yüzden öncelikli projemiz her zaman bu alanda, özellikle teknoloji alanındaki dijital istihdama katkı sağlayabilmek. Hem buradaki network'ümüzle hem de mentörlerimizin, eğitmenlerimizin sağladığı eğitmenlerle.
Evet, aslında bu son sorumuzdu ama şimdi dijital istihdam deyince önemli bir konuya parmak bastınız. Türkiye'de dijital istihdam sorunu, yani dijital personel, dijital kalifiye eleman bulma sorunu ne durumda?
Hı. Evet, maalesef.
Nasıl çözülebilir?
Ya şu an özellikle pek iyi durumda değiliz. Gerçi dünyada da baktığımız zaman çok iyi durumda değiliz. Çünkü gerçekten çağın gereklilikleriyle üniversitedeki müfredatların arasındaki fark her geçen gün, makas her geçen gün artıyor. Gerçekten o yüzden de yeni mezunlar özellikle dijital istihdamda yer almakta çok zorlanıyorlar. Üniversitelerdeki bu eğitim içeriği özellikle iş dünyasındaki, teknoloji dünyasındaki iş disiplinleriyle daha sıkı entegre olmak zorunda.
Çok teşekkür ederiz Cantekin Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.